İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç seansın kapanmasına yaklaşık bir saat kala arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna İş Yatırım Menkul Değerler A Ş'den toptan alış satış işlemi bildirimi geldi. Bakın arkadaşlar e, hisse hemen iş yatırımla ilgili bir hisse değil, onu söyleyeyim. Bakın sayın paydaşlarımız demiş iş yatırımda. Payları Yıldız Pazar'da işlem gören Penta Teknoloji Ürünleri Dağıtım Ticaret A Ş ortaklarından İstanbul Portföy Yıldız Serbest Özel Fon'un şirkette sahibi olduğu ve şirket sermayesinin yüzde dokuzuna tekabül eden otuz beş milyon dört yüz otuz bin yedi yüz yetmiş dokuz nominal değerli payların bir T L nominal değerli payı için on yedi lira sıfır altı kuruş ki arkadaşlar Penta'nın değeri şu aşama kapanışta yüzde altı değer kaybederek yirmi üç liranın biraz üzerinde. Aşağıda bulunan yatırımcılara satışı, iş yatırım menkul değerler satıcı olarak bu ve Gedik yatırım menkul değerler ve global menkul değerler alıcı üyeler aracılığıyla toptan alış satış işlemleri yirmi bir Kasım iki bin üç tarihinde Borsa İstanbul'da yapılan başvuru onayına bağlı olarak yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçte gerçekleşmesi planlanmaktadır diyor. Toplamda satılacak miktar otuz beş milyon üzerinde arkadaşlar. Bunların hepsi borsada işlem gören niteliktedir. Söz konusu işlemde Berpay'ın satış bedelinin borsanın toptan alış satış işlemleri prosedürü, ilişkin prosedür hükümleri dikkate alınarak belirlenmiştir. Satış işleminin yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilmesi planlanmakta olup işlem takasının pay piyasası takas süreci içinde gerçekleştirmesi öngörülmektedir. Anlatmış, anlatmış, anlatmış. Söz konusu işlemin Borsa İstanbul A Ş toptan alış satış işlemleri ilişkin prosedür kapsamında gerçekleşmesi için bugün Borsa İstanbul'a başvuru yapmış. Arkadaşlar yüzde yirminin üzerinde bir iskonto var benim gördüğüm kadarıyla. Hayırlı olsun diyelim ya, yüzde yirmiye yakın arkadaşlar bir iskontosu var. Ne diyelim, Allah hayırlısını nasip etsin. Zaten büyük ihtimal bugünkü düşünen büyük sebeplerden bir tanesi budur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.